Aması falan yok. Gereksiz üzülüyorsun.
Biliyorum Lakshya. Swara'nın sana yardım ettiğini biliyorum. Bu tamam ama nedense içimde bunu yapmasının başka bir sebebi olduğu hissi var.
Öyle bir şey yok anne. Swara kötü niyetle bir şey yapmaz. Aynını babam da söylemişti. Anne, Swara beni sevmiyor. Lütfen şu konuyu bir kapatalım mı artık?
Neden Swara? Sanskar masum.
O zaman gerçek ne Ragini? Kaçırma, video. Bunları kim yaptı? Gizli numara mı? Alo?
Eğer kardeşin Ragini'yi kaçıranı öğrenmek istiyorsan, yarım saat içinde Kali mabedine gel.
Alo?
Alo?
Evet Swara. Ne? Kaçırmayla ilgili mi? Nereye? Kali Mabedi. Geliyorum. Çıkmam gerekiyor.
Lakshya! Hey! Lakshya! Lakshya! Nereye gidiyorsun? Bekle Lakshya. Lakshya sana bekle dedim. Şüphelerimi haklı çıkartıyorsun Lakshya. Bana o kızla bir alakan olmadığını söylemiştin. O zaman bir aramasıyla neden koşarak yanına gidiyorsun onun? Senin yerine başkası gitsin.
Anne, sana ne oldu?
Bana bir şey olmadı Lakshya, bir şey olmadı. Sadece korkuyorum. Yanlış bir adımında baban yine herkese rezil olacak.
Swara benim masum olduğumu kanıtlamak için çok uğraşıyor. Anne bak, onun yanında olmak benim görevim. Yanında olmam gerek. Tehlikeli olabilir. Sonuçta sana ve babama söz verdim değil mi? Swara ile aramda hiçbir şey olmayacak anne. Bu sözümü asla bozmayacağım. Anne, gitmeme izin ver lütfen.
Şona, yalnız gitmeyeceksin. Bugün salı, törenler var. Çok kalabalık ve tehlikelidir.
Kesinlikle anne. O kalabalıkta bana bir şey yapamaz zaten. Anne lütfen gideyim. Yarım saate orada olmalıyım. Geç kaldım. Lütfen bırak gideyim.
Şona, sana yalnız gitmeyeceğini söyledim.
Anne yalnız gitmiyorum. Lakşya da geliyor.
Olmaz, yalnız gitmeyeceksin. Baban da seninle gelecek.
Anne.
Swara, hadi.
Baba sen gelemezsin. Yalnız gitmem gerekiyor. Anne anlasanıza beni.
Yalnız gitmene izin vereceğimi mi sanıyorsun? Gel.
Hayır.
Baba, şey, ben Swara'yla gidebilirim.
Hayır Ragini, sen gidemezsin. Burada kalacaksın. Zaten başına çok şey geldi. Daha fazla perişan olma.
Şona! Şona! Aç kapıyı!
Aç kapıyı Swara. Ne yapıyorsun?
Üzgünüm baba. Yalnız gitmem gerek.
Gitmiyorsun.
Umarım beni anlarsınız.
Aç kapıyı Swara.
Aç kapıyı!
Ben dönüp arkaya bakayım. O kapı açık mı?
A- a- aman ne oluyor?
Aa, aa. Aa, aa, sonra söylerim anneanne.
Nereye gidiyorsun? Hey!
Arkadaki kapı da kapalı.
Kapıyı aç. Ne oldu Şomi? Ha? Bir dakika. Ne oluyor?
Beni bekle.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ah Tanrım. Neler oluyor? Ragini, ne oluyor söyle.
Anneanne şey, e, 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 benim önemli bir işim var.
Şuna bak. Ah Parvati, ne yaptın da? Herkes kaçtı. <laughs> Kızma, şaka yapıyordum. Dün senin bayıldığını duydum. Nasıl oldun?
Beni ne kadar düşünüyorsun böyle?
<laughs> E ne yapayım? Ben senin gibi iyi bir oyuncu değilim.
Sevgimi ve endişemi öyle kolayca saklayamam içimde.
Hey! Sen ne saçmalıyorsun Bengalli? Ben senin için ne endişeleniyorum ne de seni seviyorum. Sen benim düşmanımsın ve öyle kalacaksın, anladın mı?
Dinle beni Parvati. Biz bu nefret oyununu oynayarak büyüyüp yaşlandık. Artık yeni bir şey denemeliyiz. Baksana, eski binalara döndük. Ne zaman yıkılacağımız belli bile değil. Biz ne zaman yıkılacağız? <laughs> Anca Tanrı bilir. Bırak artık bunları. Kalan az zamanımızda eskileri unutup yeni bir sayfa açalım.
Biliyor musun, ben yeni hayatıma ancak sen ölünce başlarım.